Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT. Bu Asus ROG Strix Go Core Moonlight White oyuncu kulaklığı. Bu da Asus ROG Strix Impact II Moonlight White oyuncu faresi. Aslında bu konu üzerinde pek konuşmak istemiyorum. Çünkü ben seneler önce ilk oyuncu sistemi kuracağım zaman bir hayalim vardı. Oyuncu ekipmanlarım beyaz olacaktı. Beyaz gri temasını benimseyecek bir bütün. Ama gerçekten zor. Peki neden zor? Karşılaşacağınız güçlükler neler olabilir? Bu ürünlerin avantajları neler? Artılarıyla eksileriyle sizlere beyaz renkli bir oyuncu ekipmanı sistemi seti kurmanın nasıl bir şey olduğunu anlatacağım biraz da. Bu arada ürünleri İtopya'dan ödünç aldım. Beyaz renkli bu ekipmanları görünce hemen elinizde ne varsa verin dedim açıkçası. Açıklama kısmında o yüzden bir tane link olacak. Güncel fiyatını da görebilirsiniz. Satın almak isterseniz satın da alabilirsiniz. Ve daha önceki videolardan geldiyseniz herhangi bir tanesini beğenip beğenmeyi unuttuysanız o videoyu bunu beğenebilir. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beni ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz bununla başlayalım. ROG Strix Go Core kendisi giriş segmenti bir üründür. Rengi aslında beyaz gri temalı, sadece beyaz değil. Bu da daha çok ürünle kombinleyebileceğiniz anlamına geliyor. Kafa bandına baktığımızda sevgili arkadaşlar güzel bir logo, bir yazı işlenmiş. Kafa bandı oldukça kalın. Ben son zamanlarda bu kadar yastık, bu kadar dolgu görmemiştim. Birazcık sert çene ama dolgu bayağı fazla. Kafa bandı ayarına geldiğimizde burada bir işleme görüyorsunuz. Ben üst segment kulaklıkların da çoğunda burada böyle güzel bir işleme görmemiştim. Metal olması tabii ki uzun vadede güzel bir şey. Kulaklıkların en çok zarar gören kısmı çünkü burası. Sonrasında plastik bir malzeme ile beraber devam etmekte. Kulaklık bu arada arkadaşlar 252 gram, yani kafanızda öyle fazlasıyla ağırlık oluşturacak bir kulaklık değil. Şu anda bayağı rahatım. Kulaklık suni deri yastıklı bir kulaklığa göre bayağı rahat. Tabii ki yastıkları suni deridir. Ses yalıtımı çok çok daha iyidir mikrofiber yastığa göre. Ama tabii ki terletir. Her şeyin bir güzelliği var. Her şeyin bir feragat ettiğiniz noktası var. Suni deri yalıtımı iyidir. İşte biraz terletir ama mikrofiber çok daha havadardır ama yalıtım hak getiredir. İçeriden dışarı, dışarıdan içeri ses girer. Bu arada bu yastıklar sevgili arkadaşlar değiştirilebiliyorlar. Bilginiz olsun. İstediğiniz gibi böyle söküp değiştirebiliyorsunuz. Ama gri renkli yastıklar, bunların yedeğini bulmak tabii ki birazcık zor olacak. Sonrasında bu ürün arkadaşlar 3.5 mm jackla beraber bağlandığı için aslında hemen hemen her şeyi bağlayabilirsiniz ve Go serisinin en büyük özelliği de bu. Mobil cihazlara, Nintendo Switch'e bağlayabilirsiniz. Telefonunuza bağlayabilirsiniz. Hala jacklı bir telefon kaldıysa misal veriyorum. İşte PlayStation kontrolcünüze bağlayabilirsiniz gibi gibi ve bunlarla bu kulaklığı sürmeniz çok zor olmayacaktır. 32 ohmluk bir kulaklık sonuçta. Taşıma anlamında bir zorluk çekecek misiniz? Hayır, çünkü bu şekilde katlanabiliyor. Yani oldukça küçük bir forma kavuşmuş oluyor. Hazneler vücudunuza doğru dönebiliyorlar. Aynı zamanda yukarıdan aşağıdan da açılabiliyorlar. Bu da kulağınızı aşağıdan yukarıdan sarıp yalıtımı sağlama açısından güzel.
Ve baskı oluşturmuyor kafamda ya, yorucu değil. Kulaklarınız içerisinde ne kadar rahat. Hepimizin kulağı maalesef bir değil. Hepimiz birbirimizden farklıyız fiziksel olarak. Benim kulağımı yukarıdan aşağıdan çok ezmedi. Harbiden Go 2'nin etkisini yaşattı. Yani ben dışarıda bu kulaklığı kullanabilirim. Hem de yalıtım sağlayarak. Çünkü dışarıda kimseyi suni deri yastıklı olmayan bir kulaklıkla rahatsız etmek istemem. Dinlediğim müzikle yormak istemem. Onun müziği de, onun konuşma, telefonla konuşma sesi de toplu taşımada mesela bana gelsin istemem ben oyun oynuyorken. Yalnız buradaki deri böyle hani kırışıklı bir deri. Daha çok deri hissiyatı görünümü vermek için yapıyorlar bunu sanırım ama benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Haznenin üzerinde bir tane ses ayarı görüyorsunuz ve bir tane mikrofon açıp kapama tuşu var. Aynı zamanda bu mikrofon çıkabiliyor efendim. Tabii ki Go bir ürün. İstediğiniz zaman bunu çıkaracaksınız. Ben mesela dışarıda mikrofon kullanmıyorum. Çıkar, bir kenara koy. Veyahut göz hizana mı giriyor? Yine çıkar, at, koy. Ben şu tuşların yalnız siyah olmasına pek alışamadım. Yani neden böyle güzel bir üründe bunlar da beyaz veya gri değil? Neden bu kadar temanın ortasında bu siyah? Şu neden gri değil? En azından gri değil ya. Teknik özelliklerinden biraz bahsetmek gerekirse içerisinde 40 mm'lik sürücüler var. Asus Essence olarak geçiyor bunlar. 20 Hz 40 kHz frekans aralığına sahip. Zaten kutunun üzerinde Hi-Res Audio'dan bahsetmişler ama şöyle bir şey de var. Yani Asus'un Theta gibi kulaklıkları da var. Bu kulaklığın yaklaşık 4 katı fiyatta satılan. Onda da Hi-Res ibaresini görüyoruz ve bu frekans aralığına benzer bir frekans aralığı görüyoruz. İkisi de aynı mı sonucu veriyor peki? Hayır arkadaşlar, bunlar fabrika ölçümleridir. Bizim kendi ölçümlerimiz, kendi kulağımızla duyduğumuz şeyler başkadır. Bunlar aslında sürücünün hangi test ortamlarında ne yapabileceğiyle alakalı bir sinyal. Ne yaptığıyla alakalı, bir kullanıcının elinde nasıl sonuç verdiğiyle alakalı bir gösterge değil. Impact 2 Moonlight'a geldiğimizde ise minyon yapılı bir fare görmekteyiz aslında. Elinizde şöyle üzerine bir kavradığınızda parmaklarınız bir miktar dışarıda kalıyor. Yani şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Ama tabii ki bu elinizi almayacak, kavramayacak anlamına gelmiyor. Claw, palm, grip hangisi de daha rahat ediyorsunuz. Birazcık da minyon tipli olduğu için arkadaşlar pençe tutuş stiliyle beraber kullanabilirsiniz. Aslında kliklerine baktığınızda kavisli olmadıklarını göreceksiniz. Kavisli yapıp birazcık daha pençe tasarımına uygun ama minyon yapıda olduğu için ben yine pençe tutuşuyla beraber tuttum açıkçası. Üzerinde bir tane scroll bulunmakta. Kademeli bir scroll'dür arkadaşlar. Klikler bayağı büyükçe. Altında Omron marka 50 milyon tık ömürlü anahtarlar var ve burada bir takım mafsallar kullanılmış. Bu sayede basma noktası, yani klik noktası, şöyle dinleteyim. Bayağı aslında yakın bir noktada. Bu da sizin oyunlardaki tepkiselliğinizi arttıracaktır. Kablolu bir fare arkadaşlar. USB üzerinden bağlanmaktadır. Kablosu yumuşak. Bundan daha da, daha da yumuşak kablolar gördüm ben Asus'ta açıkçası. Ama bu renkli görmedim. Büyük ihtimalle bu renkle alakalı, üretim maliyetleriyle alakalı bir konu var. Yani daha yumuşağı var çünkü. Ama siyah renkli. Ve üzeri böyle kumaş kaplı gibi. Üzerinde bir tane ROG logosu görüyorsunuz. Armory yazılımı üzerinden istediğiniz gibi renk efekt atayabilir. Diğer ekipmanlarınızla eşleyebiliyorsunuz demek oluyor. En RGB fare mi? Yok. En RGB fare değil tabii ki ama bu logo tabii ki ayarlanabiliyor. Yalnız Kulaklıkta şöyle bir şey var. Bu analog üzerinden 3,5 mm jack üzerinden bağlandığından yazılımda bunun bir karşılığı yok arkadaşlar. Yazılım üzerinden göremiyorsunuz. Ben size orada çok güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Onunla beraber equalizer ayarlarımızı yapacağız. Ve kulaklık asıl olması gereken performansına ulaşacak. Sensör detaylarına gelecek olursak 220 IPS'lik bir sensör var içerisinde. Kaç DPI olduğu emin olun hiç önemli değil. İnç başına tarama hızı arkadaşlar en önemlisidir bir oyuncu için, bir rekabetçi oyuncu için. Yani yüzeyi saniyede kaç defa taradığı, bu farenin atlama yapıp yapmayacağını, sizin tepkilerinize ne kadar hızlı tepki verip vermeyeceğini belirler. Bu da bir oyuncu için en önemli şey zaten. Benim o taraftaki alt limitim 150 IPS. 150 IPS'in altına ne olursa olsun, bütçeniz ne olursa olsun inmeyin sevgili arkadaşlar. 220 IPS, 250 IPS birazcık daha ortada bir miktar kalmakta. Zaten bu da giriş orta segment arası bir faredir arkadaşlar. Ve 400 IPS civarı da iyidir artık orada. E-sporcuların ihtiyacını doyurabilecek ürünlerle karşılaşırsınız. Ama ne kadar para o kadar köfte tabii ki. Ayarlanabilir buton olarak baktığımızda aslında tıklar da birer ayarlanabilir buton. Sonra scroll tıklanabiliyor sevgili arkadaşlar. İleri geri tuşları var. Bunlar da birazcık daha minyon yapıda bir fare olduğundan baş parmağınızda birazcık daha erişmenizi gerektirecek tuşlar. Yani şöyle birazcık daha geri atıyorsunuz parmağınızı. Şimdi de size beyaz renkli, beyaz temalı bir oyuncu ekipmanı sistemi kurmanın avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeyim. Özellikle kurulum tarafında şöyle bir zorlukla karşılaşıyorsunuz. İstediğiniz her ekipmanın bir defa beyaz rengi yok. İlk sıkıntı bu zaten. Ben bunu almak istiyorum ama beyazı yok. Siyahı var. Başka rengi yok. O yüzden Moonlight White serisi değerli ve bu renkte seriler bir başka markada olsun, Asus olsun. Yani şu anda belki masamda Asus ürünler var ama değerli. Çünkü kulaklığı, faresi, klavyesi, mousepad'i, monitörü, anakartı, ekran kartı hepsi birden toplamda benzer renkte oluyorlar. Bakın, benzer renk diyorum. Çünkü rengin de kendi içerisinde tonları var. Ton uyumu kaçabiliyor ve beyazda bu çok ciddi bir sıkıntı. Bir başka markadan kulaklık alıyorsunuz beyaz. Aslında kırık bir beyaz. Böyle birazcık daha ten rengine kaçık. Sonra bir tane daha ürün alıyorsunuz beyaz renkli başka bir marka. O da böyle buz beyazı, daha böyle maviye kaçık. Ama siz bir marka üzerinden, bir seri üzerinden o renkteki bütün ekipmanları aldığınızda görüyorsunuz ki hepsi aynı beyaz. Ve mat yüzeyli ise özellikle aralarında bir kısmı parlak bir kısmı mat şeklinde ayrım yoksa bu ekipmanlar arasında hepsi aynı beyaz. Keşke ben bu beyaz temalı beyaz ağırlıklı sistem kuracağım zamanlar böyle bir seri olsaymış diyorum. Peki bu tür serilerin dezavantajı ne? Dezavantajı da var. Moonlight White serisi özel bir seri ve özel bir serinin maliyetiyle seri üretimini yaptığınız bir ürünün maliyeti tabii ki bir olmamakla beraber fiyatlara da yansıyor. İkisi de aslında giriş orta segment ürünler ama fiyatları orta segmente daha yakın kalmış oluyor. Yani bu temayı elde etmek istiyorsanız özel bir seriye başvurmanız gerekiyor. Özel seri için üreticinin daha çok para harcaması gerekiyor. Dolayısıyla sizin de daha çok para harcamanız icap ediyor. Ortaya çıkan sonuç görsel olarak güzel mi güzel?
Ama cebi birazcık daha yakabiliyor. Bağladığınız kaynak oldu da combo jack desteklemiyorsa bununla beraber hem ses hem de mikrofonu ayırabiliyorsunuz hem de kabloyu uzatmış oluyorsunuz. Yani üzerindeki aslında mobil bir cihaza bağlayabileceğiniz kısa bir kablo. Bununla beraber masa üstünde kullanmanız mümkün olmuş oluyor. Çünkü kasa uzakta kalabiliyor.
Şu anda beni Asus ROG Strix Go Core Moonlight White üzerinden dinliyorsunuz arkadaşlar. Kapalı bir ortamdayım. Dışarıdan gürültü gelmiyor. Böyle bir ortamda karşı tarafa ulaşacak sesin kalitesi bu şekilde. Discord ve TeamSpeak desteğinden de kutusu üzerinde özellikle bahsedilmiş zaten. Takım arkadaşlarınızın duyduğu ses bu şekilde hemen hemen.
Müzik performansını sınamaya başlar başlamaz hemen şunu fark ettim. Ciddi bir equalizer ayarına ihtiyacı vardı. Kutudan çıktığı haliyle sesi bana boğuk geliyordu açıkçası. Dolayısıyla ben PC Equalizer'ı açtım. Ücretsiz bir yazılımdır arkadaşlar. Bir equalizer ayarı oluşturdum. Bunu sizlerle de paylaşacağım. Siz de aynı kulaklık için aynı equalizer ayarını ücretsiz bir şekilde uygulayabileceksiniz arkadaşlar. Müzik performansına geldiğimizde anakartı kaynak olarak kullandığımızda maksimum sesi yeterli geliyor ama her zaman bir iki tık üstünü istiyorsunuz. Özellikle bangır bangır müziklerde. Oyunlarda ise bence %100 ses gayet yeterli. Sonrasında baslara geldiğimizde basları equalizer ayarıyla bir tık öne çıkarabilmeniz mümkün. Daha derinlik kazanıyorlar. Tabii ki bir müzik kulaklığı olacak seviyede mi? Hayır. Ama bir oyuncu kulaklığından daha iyisi. Battlefield gibi bir oyunda daha çok böyle atmosferi yaşayabiliyorsunuz. İşte top sesi, tank sesi, uçak sesi, bunları daha gümbür gümbür hissettirebiliyor. Orta seslere geldiğimizde bas perdesi altında kalmakta, ne yaparsam yapayım equalizer ayarıyla da orta sesleri, vokal sesleri pek kurtaramadım açıkçası. O bir bas perdesi sürekli hissedilmekte. Tiz seslere geldiğimizde ise orada çözünürlüğüyle alakalı şunu söyleyeyim. Oyunlar için yeterli gelecektir ama bir müzik kulaklığı seviyesinde değil. Bunun amacı da zaten müzik kulaklığı olmak değil, oyuncu kulaklığı olmak ve oyuncunun ihtiyacını görebilecek kadar çözünürlüğe sahip. Tekrar şu konuya geliyorum. Nasıl bu kulaklık high-res, bunun 4 katı fiyatındaki bir kulaklık da high-res olabiliyor? Arkadaşlar bunlar laboratuvar ortamlarında elde edilmiş sonuçlar neticesinde ortaya çıkmış aslında sertifikalar ve etiketler. Dolayısıyla laboratuvar ortamında elde ettiğimiz her şeyi gerçek dünyada elde edemediğimiz gibi aynı şekilde kulaklıklarda da öyle fabrika verileri gerçek hayatla uyuşmayabiliyor. Ses çevreselliği bayağı iyi yalnız. Ben bu segmentten bu performansı beklemiyordum. Hadi. La öl da öl da öl. Bir anda mouse'u da sınıyoruz. Gayet keskin. Tek attım. Tabii ki. Allah. Hey! Bunu hiç duymamıştım. Burada ses var. Hadi. Hoh, onu da vurdum. Güzel güzel. Mouse'un keskinliğini beğendim. Bayağı sağ sol ayrımı bayağı iyi. Aa, ilginç. Bu segmentte beklemezdim. Sadece uzaklık ayrımı pek yok. Şey var, yön tayini var da ne kadar uzakta olduğuyla alakalı çok keskin bir ölçüm olmayabiliyor.
Evet, sen öyle atlarsan nereye konacağını bilirim. Bak burada kavga var. Baba tam sağda, tam sağda. Tam sağda demiştim. Ben de diyorum niye o adam orada? Çünkü tam sağda. Evet, böylelikle sizlere Asus'un Moonlight serisi ROG Strix Go Core oyuncu kulaklığı ve Impact'teki oyuncu faresi hakkında elde ettiğim deneyimlerimi paylaşmış oldum. Beyaz renkli bir oyuncu sistemi kuracaksanız bu ekipmanlara mutlaka bakın arkadaşlar. Giriş orta segmentte o civarlarda ben bu işi halletmek istiyorum. Benim ilk beklentim görüntüleri diyorsanız sevgili arkadaşlar, link aşağıda, güncel fiyatını görüp satın alabilirsiniz. Aynı zamanda daha önceki videolardan geldiyseniz, bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek için yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir, bilginiz olsun. Görüşürüz, kendinize çok iyi bakın.